Hoş geldiniz. Bugün çok gizemli bir oyun oynuyoruz. Ve duyduğuma göre Roblox'un en zor oyunuymuş, doğru mu arkadaşım?
Merhaba arkadaşlar. Evet ya, ben bu oyunu oynamadım ama birisinden duyduğuma göre bu oyun gerçekten zormuş arkadaşlar. Yani bu oyunu bitiren olmayabilir mi acaba?
Arkadaşım, ben şu şekilde düşünüyorum. Bugün seninle buluştuk. Bu oyunla ilgili çok konuştuk. Bu oyun efsane bir oyun ve arkadaşım da Roblox oyunlarında genellikle en güzel oynayan oyunculardan biri. Ve arkadaşımı izleyeceğim ve destek olmak için buradayım. Arkadaşım oynayacak.
Ya o arkadaşlar sizin kadar iyi oynamıyorum ama ben de oynamaya çalışıyorum yani yine de.
<laughs> Bence de arkadaşlar izleyelim ve görelim.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım. Seni destekliyorum.
Oo, bu ne böyle?
Arkadaşım bu ne? Kocaman bir ayak var.
Ayağa benziyor.
Ayakkabı izi bu değil mi?
Evet, ayakkabı izi.
Evet, evet.
Hem de 92 numara.
<laughs> Yok be.
<laughs>
1000 numara. O ne?
Aa,
Bir şey var. Ne? Bu ne ya? <laughs> İnanamıyorum arkadaşım, gördün mü?
aa.
Dev adam.
Koşmamız mı gerekiyor? Aa, geliyor.
Koşacağız. Geliyor mu gerçekten?
Göksin geliyor.
Bakalım bakalım geliyor mu, geliyor mu?
Aa, geliyor.
Ay geliyor, koş koş.
Geliyor. Kaç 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 kaç.
<laughs> Arkadaşım hemen gitmen gerekiyor.
Çabuk zıplayın. Hemen zıplayalım.
Arkadaşım dikkat et, düşme sakın.
Düşersem dev beni yer herhalde.
Mr. Sun. Sana güveniyorum Mr. Sun.
Hadi hadi.
Hadi.
Nerede bu dev adam?
Orada arkadaşım.
Aa, dev adam.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Bir baksana arkadaşım arkada mı?
Ha, bize yetişemedi ezik.
<laughs> Ezik diyorsun ama kocaman adam seni yakalarsa ne yapacaksın görürsün.
Ezik dev. <laughs> Bilmiyorum, kaçıyorum.
Bak yolu karıştırma. Ne, buradan mı gideceğiz?
Bilmiyorum, terse dönmediysen buradan gideceğim.
Aa, ne oluyor ya?
Aa,
Nereye düştük? Ay geliyor.
oo, şuna bak.
<laughs>
Ağaçların bile daha büyük.
Bu ne ağaç? Çok uzun bu. Ağaçlar kaç metre vardı? 10 metre mi acaba? 100 mü? <laughs> Gelemiyor niye?
Gelemiyor.
Ha, kaya var.
Ha ha.
Biz bir tünele girdik arkadaşlar.
Evet, bakalım. Sürünmek için iki kez C'ye.
Tamam, sürüneceğiz.
Tamam. Sürünmemek için iki kez X'e.
Tamam.
Tamam.
Yapıyoruz.
Şimdi
Arkadaşlar burası bir mağara.
C'ye bastım.
Uy, çok böyle dar yerlerden geçiyor. Çok tehlikeli, heyecanlı değil mi?
Evet arkadaşlar, oyunun adı Klostrofobik.
Yani dar yerlerde, kapalı alanlarda.
Evet, kapalı alanda kalma korkusu diye geçiyor arkadaşlar. Klostrofobi.
Bak arkadaşlar yeni bilgi edinmemiz de güzel oldu. Bilgiye bilgi eklemek güzel oluyor.
Şöyle eğilelim. Şöyle kalkalım hatta.
Ama karşımıza yine dev adam çıkmasın.
Tekrar. Bilmiyorum ki.
Oo, lav lav.
Oo. Göksin bu ne?
Ama şey diyeceğim, burada nasıl atlayacağız arkadaşım şimdi, çok zor değil mi?
Tırmanmak için çıkıntıya atla diyor.
Çıkıntı çıkıntı nerede? Hop tamam.
Hoppa.
Aa bak bak bak, şurada çıkıntı var.
Aa şunlar. Evet.
Dikkat et.
Hoppa.
Ay düşeceğim sandım ya. <laughs> Ay arkadaşım var ya. Mr. Sun, Mr. Sun sana güveniyoruz. Evet arkadaşlar.
Oo. Ben de düştüm sandım ya.
Arkadaşlar.
Eğil eğil eğil.
Bu ya arkadaşım çok şey değil mi? Bir tane film izlemiştim.
Aa.
Aynı onun gibi ya.
Göksin iki tane yol var.
Bilmiyorum arkadaşım.
Bence buradan gidelim.
Sence?
Orasının buraya mı?
Bence arkadan git arkadaşım. Bilmiyorum ki. <laughs> Diğer taraf demiştim ama sen buradan girdin.
Karşımıza bir şey çıkarsa suçlu <laughs> sensin de.
Vay arkadaşım. Arkadaşlar buradan çıkmamız için abone olun, like atın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bildirimleri de açın. Çünkü yeni videolar paylaştığımızı sanırım görmüyorsunuz. Uzun videolarımız var. Onları izleyin lütfen.
Ya Göksin burası boşluğa çıkıyormuş.
Ama ben sana dedim orası değil diye.
Arkadaşlar bildirimleri açmanız bizim için gerçekten çok önemli. Kanalın çok büyük bir kısmı bildirimleri açmadığı için uzun videolardan haberdar olmuyorlar ve bu yüzden uzun videolarımız da çok az izleniyor. O yüzden bildirimleri açarsanız çok çok fazla seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz bildiğimiz, gerçi bildiğimiz diyeceğim ama
Bu arada arkadaşım katıl abonelerini unutmayalım lütfen. Hepsini çok seviyorum.
evet arkadaşlar bize çok büyük destek oluyorsunuz katıl abonesi olarak.
Çok teşekkür ediyorum destekleri için.
Hepinize çok fazla teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aa, çimen gördüm, çimen.
Arkadaşım bu arada konuşurken bir yerlere geldik, farkında mısın?
Evet.
Burası neresi? Aa, güzel bir yere benziyor ama ne bileyim.
Ben buradan atlarım ya. Bir şey değil burası.
Oo, dikkat et. Ay, <laughs> ay arkadaşım.
Hoppa.
Ay, inanamıyorum, düşecek gibi oluyorsun ha.
Hoppa. Evet. Ama ben düşmem.
Tamam tamam. Tamam dikkat et. Ben sana güveniyorum ya arkadaşım, yaparsın.
Ah!
O ne ya? Bir dakika.
Bu ne?
Aa, bu ne? Arkadaşım kaya böyle ne diyor?
Arkadaşlar dev bir goleme benziyor sanki.
Aa, çok İyi, bu ne?
Dev golem.
Seni mi görecek, yakalayacak acaba arkadaşım? Geliyor. Mister
Aa, bir dakika. Bir şey yazıyor. Taşı kaldırıp kaçana kadar çimlerin üzerinde dur.
Taşı kaldıracak galiba.
Acaba...
Oo, bayağı da güçlü ha bu.
Hadi kaçalım.
Tamam. Hadi hadi kaç o zaman, çabuk.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Kaya adam, kaya adam bizi yakalayacak. Kaç bakalım.
Kaç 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 kaç.
Şimdi kayayı üstüne mi atacak arkadaşım?
Aa!
Hemen gitmen gerekiyor çabuk. Bunlar da çok zor değil mi ya?
Çıkıntı buldum.
Ya tebrik ederim.
Kaya geliyor.
<laughs> Kaya geliyor, ne yapacağız? Hop.
Hoppa.
Tamam, kurtulduk mu kayadan?
Evet.
İlerleyelim bakalım. Çok böyle gizemli bir oyunmuş ya. Ben sevdim bu oyunu, baksana.
Eğil, sürün, sürün, sürün.
Ay <laughs> geçebiliyor muyum?
Oo, çok hızlı gidiyoruz.
Evet.
Sürünerek daha hızlı.
Hadi Göksin yaparsın ama bir şey oldu burada. Ne oldu? Ayağım... Aa, birikti arkamdan.
Aa! Bu kim ya?
Düştüm düştüm. Bu kim? Böyle maskeli bir adam düştü. Mister kim bu?
Bilmiyorum ki. De buraya mı düştük acaba?
Bilmiyorum, çok tuhaf bir yer. Yoksa da mı falan mı kurtaracağız sence? Nasıl bir şey? Keşke önceden oynasaydık, bir deneseydik yani.
Ay.
Arkadaşlar ilk deneyimimiz sizinle oldu bu arada.
Evet, bence de. Ha, ilk tek oynamak daha güzel ya. Her şeyi ilk defa görüyorsun. Hareket ediyor.
Neye hareket ediyor ki?
Kim?
Ay! Arkadaşım bunlar mumya mumya.
Bu. Ben taş bunlar, taş.
Hayır ya, baksana hareketlerine. Ne bileyim, gömülmüş gibi mumya. Dikkat et ha, dikkat et.
Pam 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 param pam.
Dikkat et, dikkat et, bir şey olabilir, korkuyorum. Bir dakika, bir dakika dur.
Bu kim?
Bir şey oldu. Ne oldu?
Hadi Göksin çık.
Ne oldu Göksin?
Aa, hareket etti.
Bir dakika hareket et arkadaşım ya. Ay! Göksin lütfen düşecek. Yok. <laughs> Göksin itti. Helal olsun sana Göksin.
Aşağı düştüm.
Çabuk çıkman gerekiyor.
Çıktım.
Bunlar sana saldırabilir. Saldırıyorlar çabuk. Arkadaşım ya çok heyecanlı bu.
Çıktım çıktım.
Ya bir tane film vardı aynı onun gibi ha arkadaşım. Güzel yapmışlar. Beğendim bu arada.
Evet, bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar.
Ya arkadaşım gerçekten helal olsun. Güzel oynuyorsun. Çok heyecanlı bir oyun. Arkadaşlar film izler gibi değil mi yani?
Bakalım.
Oyun çok güzel yani.
Bunları alabiliyor muyuz?
Yok galiba.
O zaman bam.
Arkadaşım dikkat et.
Bam.
Evet güzel ilerliyoruz. Lütfen lütfen.
Bam.
Bravo ya, ben çok daha yanmıştım. Sen iyisin. <laughs> Güzel gidiyorsun arkadaşım.
Hop.
Ben sana güveniyorum ya. Her türlü yani bir kez yansam da sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Kurbağa gibi sekiyorum. Bırak bırak.
Şimdi ne yapacağız?
Yanlış yönden mi geldik?
Ne yapacağız? Aa, karşıda yer var. Oraya zıplayabilir miyiz? Ha tamam.
Aa.
Hayır. İnşallah aynı yerden devam ediyordur ya. Baştan başlamayalım. Bakın. Evet evet güzel oldu arkadaşlar.
Ya.
Ha, arkadaşım oradan dolaşacağız. Bayağı bir zor ya bu oyun.
İlla buradan gitmemiz gerekiyor. Evet, illa buradan gitmemiz gerekiyor.
Gerçekten zor.
Yoksa...
Ya ben seni tebrik ediyorum gerçekten arkadaşım. Ben senin kadar hayatta geleceğimi sanmıyorum. Aa bir dakika, oradan nasıl zıplayacağız ki? Orası uzun. Aa, ne oldu?
Aa, ölmedim.
Aa inanamıyorum. Belirli bir süresi falan var yoksa.
Ölmedim. Haha, yanmadım.
Aa güzel. Bak bak yeni şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Koruması varmış ama oradan nasıl tırmanacaksın ki arkadaşım?
Bilmiyorum ki.
Hadi lütfen lütfen yapabilirsin, yapabilirsin. Helal olsun be sana arkadaşım. Gerçekten helal olsun.
Dur dur dur, daha bitmedi.
Aa, olsun yani oradan çıkabilmen de bir mucizeydi.
Aha. Düğme.
<laughs> Ne?
Düğmeye bassak mı?
Bilmiyorum, bassak mı? Ama yapacak bir şey yok. Her türlü basacağız. <laughs> Aa güzel merdiven ya.
Bastım. Aa.
Brookhaven'daki merdivene benzemiyor mu?
Merdiven.
<laughs>
Evet. Şuraya koyalım.
Bakalım bakalım.
Herhalde buradan gideceğiz. Ok var.
Aa, bir dakika yavaş ol arkadaşım, düşme de. Tamam. Bu ne ya? Yeşil bir... Burası çok dar değil mi sence?
Evet. Çok daha iyi.
Evet dar dar. Bayağı bir dar. Sağ sol. Hadi sağdan git. Ama geçen de sağdan.
Boş.
Sağ boşmuş zaten evet.
Eğil.
Eğil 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 eğil.
Kalk. Eğil kalk.
Kalk.
Eğil kalk.
<laughs> Güzel güzel gidiyorsun ya arkadaşım o.
Hazır ol.
Ama bir şey söyleyeceğim. Burası çok karışık arkadaşım ya. Sen buradan nasıl çıkacaksın?
Dümdüz yürüyorum yani. Pek de bir şey yapmıyorum.
Sürünüyorsun gibime geldi. <laughs>
Neresi Göksin sence?
Yeşilliğe doğru git.
Tamam.
Bir şey diyeceğim arkadaşım. Çok dar ya burası.
Eğil.
Eğil, eğil kalk, eğil kalk.
Kalk. Eğil kalk.
Spor. Pıs, pıs, pıs.
Aa, bu ne?
Ha, bak doğru yer seçtim galiba. Oraya değil, oraya tıklayacağız. Aa, bu ne? Bir yere indiriyor bizi ama bakalım nereye ineceğiz arkadaşlar.
Oo. Atlayayım mı? Oo.
Hop.
Ha, ters tarafa.
Ters tarafa.
Yok.
Ne yapacağız şimdi? Aşağı atlarsan bir şey olur mu acaba?
Bence.
Yer yok. Mecbur atladık. Aa, neyse ki kurtulduk. Ay bu ne?
Oo.
Şey var bu cehennem topu.
Evet.
Cehennem topu arkadaşım. Bir dakika bir dakika gelir buraya, dur dikkat et.
Lav topu lav. Aa, görmedim ya.
Aa, İnanamıyorum ya.
Yukarıdan geliyormuş top.
Yukarıdan geliyormuş arkadaşım. Bak onu öğrendiğimiz iyi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar top yukarıdan geliyormuş.
Oyunu ilk defa oynuyoruz ama bence gayet iyi gidiyoruz ha.
Aa, buralardan tırmanamaz mıyım? Hayır.
Arkadaşım hayır hayır <laughs> lütfen.
Tırmanamıyorum.
Gelecek şimdi bence yukarıda. İyi iyi. Çabuk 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 koş hızlı ol.
Koş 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 koş. Burada bekleyeyim o zaman. Koş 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 koş.
Tamam hızlı. Çabuk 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 koş koş. Of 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 of. Hadi son bir kez.
Koş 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 koş.
Son bir kez koş koş koş. Önüne bak önüne bak. Gelebilir arkadaşım.
Ay, oraya gitti.
Ay, çok heyecanlı çok heyecanlı.
Oo, mağara.
Oo.
Mağara severim aslında mağaraları ben.
Aa. Arkadaşım buradan da tırmanmak gerçekten çok zor ya. Bunu yapabilen insanlar var değil mi böyle arkadaşım?
Evet, evet. Hatta çok dar yerlere giren insanlar bile var arkadaşlar. Böyle nefes alınmayacak yerlere girebiliyorlar.
Evet ya. Ya benim de aklıma geldi. Bir tane film izlemiştim. Bugün izleyeyim mi?
Ah!
Ay inanamıyorum düştük ya.
Ama Göksin kafamı karıştırıyorsun.
Ama ne yapayım, heyecanlanınca çok konuşuyorum. <laughs> Konsantre ol arkadaşım ya.
Hop.
Ben heyecanlanırken çok konuşuyorum.
Hoppa. Hoppa.
Evet evet.
Hoppa.
Arkadaşlar bu şekilde oynayabilen vardır ya. Ben eminim ya. Ya da var mı?
Hop.
Kapışmak istiyor musun biriyle? Rakip çıkar mı sana arkadaşım? Ne dersin?
Bence arkadaşlar bizden daha iyi oynuyordur ya. Ben Oo, gördün mü?
Gördüm.
Bunu görme.
Arkadaşlar, arkadaşım bu Roblox oyunda çok güzel <laughs> oynadığını düşünüyor. Ama eminim ki takipçilerim arasında daha güzel oynayan vardır. Ben sana bir rakip arıyorum <laughs> arkadaşım.
Göksin nereye düştük? Şimdi şuradan şöyle, şöyle,
Bir dakika dikkatli et ama lütfen. Bak.
şu,
Oo, helal olsun arkadaşım. Çok güzel tırmandın.
şöyle, şöyle. Şimdi aşağı inmem lazım.
Aşağı mı? Yukarı yer yok mu? Oh be, inanamıyorum ya.
Uuu.
Gerçekten mükemmelsin. Mük mük mük. <laughs> Mükemmel. <laughs> Güzel gidiyorsun.
Konuşamıyorum.
Tamam tamam, ben sana şu anda bir konuşmayayım da şuraya geçene kadar. Heyecanlanıyorsun. Ben de öyle. Ay. Hadi be. Son. Aa, bir dakika.
Nerede? Karşıda.
Nasıl yapacağız?
Aşağıda. Hoppa!
Sana inanamıyorum. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Aa, ay düştü sandım, korktum.
Hoppa!
Bir dakika.
Hoppa! <laughs> Hoppa!
Ay çok heyecanlı. Konuşmak istemiyorum şu anda. Çok heyecanlandım.
Aa, çok sıcak, yanıyorum.
Çok heyecanlandım.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Heyecan yaptım arkadaşım. Çok heyecanlandım.
Hop. Hadi artık.
Çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Evet.
Bayağı iyiymiş ya. <laughs> Aa!
Aa! Aa, arkadaşlar bizi kandırdılar. Böyle olmaz ya.
Neyse, nereden başlıyoruz?
Ha, buradan başladık, tamam.
Ha, aynı yer mi?
Şurayı ben şey sandım.
Tamam, böyle gözüküyor.
Değilmiş. Şimdi herhalde buradan yavaş yavaş yükseleceğiz yukarı doğru.
Evet arkadaşım. Ona göre kontrol oynamamız lazım. Nasıl yapacağız şimdi?
Hop.
Hayır. Ya, neyse aynı yerden devam ediyor inşallah ya. Çok zordu ya. Gerçekten çok zor oyunmuş.
Evet arkadaşlar, bu oyun... Aa!
Ama beğendim. Bu ne? Aa. Aa. Ne oluyor?
Yüzebiliyorum.
Canın gitmiyor o zaman.
Evet. <laughs> Aa!
Aa, anlayamadım ben.
Ya bence bir oyun hatası bu.
Hayır, bence bir şey var onun.
Hop.
Gizli bir şey olabilir hem. Eğer arkadaşlar yani oyunu oynadıysanız daha önceden bence gizli bir şeyini bulduk biz böyle.
Buradan ne yapacağız?
Bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Acaba nasıl olacak? Aa!
Ya.
Ya of. Ama arkadaşlar yanından atlıyorsun resmen.
Arkadaş. Hop. Hop. Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop. Güzel gidiyor. Bir dakika arkadaşım. Zıp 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 yapsan yukarı çıkabiliyor muyuz?
Ama buradan nasıl çıkacağım?
Ya çıkılabiliyor demek ki arkadaşım yapmışlar ama nasıl çıkılıyor bilmiyorum.
Acaba başka yerden falan geri Hayır. Arkadaşım inanamıyorum. Nasıl geçtin burayı böyle ya? Tebrik ediyorum seni.
Ben geçerim arkadaşlar. Oyun bizi en başa atmıştı da sonra bir hata oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık ama geçtik arkadaşlar burayı da. O yüzden tırmanıyoruz.
Evet arkadaşım.
Aa, tırmanmaya bak.
Uy, Göksin'e bak ne kadar hızlandı ya. <laughs>
Oo, Göksin uçuyor.
Çilekli sütünü içti yandan. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşım ben çilekli şeyleri çok seviyorum ya. Çilekli süt, çilekli pasta falan.
Ben çikolatalı seviyorum.
Ha, ben onu da hepsini seviyorum. <laughs>
Arkadaşlar siz neyli seviyorsunuz? Bakalım buraya kadar izlediniz mi?
Kızlar çilekliyi seviyor, erkekler çikolatalıyı bence.
Olabilir. Yoruma yazın bakalım arkadaşlar. En çok hangi
Meyveli.
meyveyi seviyorsunuz? Meyveli şeyleri.
Ben meyve erik çok seviyorum. Ayva seviyorum. Sen?
Ben meyve elma, armut, kel Mahmut.
<laughs> Çok komiksin ya. <laughs> Hop hop hop.
Hop. Hop.
Ay bu da diğeri gibi değildir inşallah. Ay, bu da çok merdiven gibi ya. Ay, başım döndü benim. <laughs> Buradan geçeceğiz herhalde.
Oo. Uzun ince bir yoldayım.
Bir yoldayım. Gidiyorum gündüz geç.
Ah!
Ay inanamıyorum. Geliyor. Ay bu da hep burada peşimizde ya.
Koca adamın ne işi var burada ya?
Bırak artık bizi ya. Takip etmeye yeter.
Koca adam git buradan. Ah!
Git buradan. Ne yapacağız?
Aşağıya. Vuha!
Oha! Uhu! Çok iyi gidiyorsun.
Geliyor geliyor.
Çok iyi.
Eli geliyor, eli geliyor, eli geliyor.
Eli gelmeden hadi hadi çabuk. Güzel oley.
Tırman Göksin.
Hadi hadi onu geçmemiz lazım. Onun boyuna geldik ha.
Eli yukarı geliyor sanki.
Eli yukarı geliyor. Eli hadi. <laughs> Hadi az kaldı. Ay düştü sandım, çok korktum, çok korktum.
Bye bye.
Bye bye.
Aa, hala geliyor.
Aa, bir dakika biz burada mı kaldık?
Yo, buradan.
Ay korktum. Çok küçükmüş tünelde ya. Nasıl geçeceğiz?
Aa, oyunu görebiliyorum.
Hop oyun ne kadar bayağı bir oyun var. Bunu bitiren var mı acaba arkadaşım ya?
Bence vardır ya.
Yoksa o sen misin?
Yok, ben bitirmedim hiç. Aa, su ne kadar güzel görünüyor.
Aa bir dakika ne oluyor?
Aa, su doluyor.
Aa su doluyor. Biz de diyoruz su güzel diyoruz.
Göksin, ben de diyorum çok güzel görünüyor su. Nereden gideceğiz?
Peki canımız gidiyor mu böyle?
Evet. Aa, aynı yerde dönüp dolaşıyorum. İkinci düğme. İkinci düğmeye de bastım.
İkinci düğme, ikinci düğme.
Herhalde bir düğme daha var.
Sanki yukarıda bir şey var.
Şurada. Bastım.
Aynı düğmeleri mi basıyoruz yoksa biz ya?
Göksin ters yüzüyorsun.
<laughs> Ben böyle yüzmeyi seviyorum bir arkadaşım.
Çıktık bence. Çıktım.
Aa çıktık.
Oh be.
Oh be boğuluyordum ha az kalsın. Tamam buradan nereye gideceğiz? Kocaman bir kapı gibi ya.
Hoppa. Bu ne?
Aa, daha deminki yer gibi burası da, orayı çekeceğiz arkadaşım.
Evet.
Yukarı çıkıyoruz. Çok değişik bir yer değil mi arkadaşım? Her şey var ya. Senin çıktığın mağaralar içinde böyle midir acaba arkadaşım ya?
Aa. Gökyüzüne geldik.
Bak inanamıyorum.
Aa, kazandık Göksin. Bu kadar.
Tebrik ediyorum seni. Şaşırdım arkadaşım gerçekten. Hop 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 kamera.
Kazandın.
Arkadaşlar you win kazandın demek bu arada İngilizce.
Süper. Bu arada İngilizcen çok güzel arkadaşım. Beni birazcık daha çalıştırman gerekiyor. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Tebrik ediyorum seni arkadaşım. Tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum. Çok güzel destek oldun bana.
Aa, her şey senin elindeydi arkadaşım. Ben sana güveniyordum ve başardım. Ve arkadaşlar alkışlıyoruz Mr. Sunu. Evet arkadaşlar, oyunumuz çok güzel. Ben çok zevk aldım. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Çenem düştü ama çok böyle mutlu oldum. Yani çok hoşuma gitti arkadaşım oyun oynaması. Sen mutlu musun?
Evet, ben de çok mutlu oldum. Gerçekten mutluluğumu gösteremesem de çok mutluyum arkadaşlar.
<laughs> Bence gösteriyorsun. Göksin gidiyor bak, mutlu her zamanki gibi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum kanalımızı izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Her zaman destekçin olduğunuzu biliyorum. Arkadaşlar uzun videolarımı sık sık izlemeniz gerekiyor. Destek olmanız gerekiyor bana. Ve destekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşım da destek oluyor bana. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Katıl abonelerini de unutmuyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşçakalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Zıpla zıpla. <laughs> Hadi bye bye.
Yuhuu.